Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Sevdim Seni Mabuduma ilahisini okuyacağız arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, öbür videoda da dedim arkadaşlar. Şimdi lütfen arkadaşlar bir 20 abone olalım arkadaşlar. Daha 13 abonedeyiz arkadaşlar. Hani bir az abonedeyiz. Lütfen bir 20 abone olalım arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar o kadar video atıyorum sizler için arkadaşlar. Hiç emeğimin karşılığını alamıyorum. Yani bir emeğimin karşılığını alayım arkadaşlar. Lütfen, lütfen bir 20 abone olalım arkadaşlar. Bunun sonrası inşallah 100 abone olacak. 1000 abone olacak. 1000 abone olursa çok güzel içerikler, çok güzel şeyler atılacak arkadaşlar. İnşallah 1000 abone oluruz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar beni bir aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. 1000 abone olalım arkadaşlar. Ve sizlerin sayesinde gelir arkadaşlar. Sizin Allah razı olsun. O zaman laf uzatmadan arkadaşlar ilahimi okuyayım arkadaşlar. Başlıyorum arkadaşlar. <clears throat> Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladu iyalden geçerek ben Ravzana geldim. Evladu iyalden geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını met etmeden Kur'an diye sevdim. Ahlakını met etmeden Kur'an diye sevdim. Kurbanın olan Şah-ı Resul, kovma kapından, kurbanın olan Şah-ı Resul. Kovma kapından, didarına müştak olan Yezdan diye sevdim. Didarına müştak olan Yezdan diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Evet arkadaşlar, ilahimi bitirdim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmak ve yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoları sizler için atıyorum. Sizleri bilgilendirmek için atıyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, sizler için attığım için bir karşılığı gelmiyor. Çünkü daha 13 aboneyiz arkadaşlar. Öbür video demiştim ki size arkadaşlar, 20 abone olalım demiştim arkadaşlar. Maalesef daha olamadık ve 14-15 bile olamadık daha. Lütfen beni bir 20 abone ulaştırın arkadaşlar. Lütfen. Sizden Allah razı olsun şimdiden arkadaşlar. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. İki tane videom var. 10 video. Şimdi öbür videolarımda arkadaşlar yorumları açamıyorum. Ama iki tane oyun videom var. Hatta Brawl Stars ve oyuna güncelleme geldi diye iki tane videom var. Onlar yorumlara çık. Bu öbür videoların yorumlarını buraya yazabilirsiniz o videoya. Bunu oradan size cevapları ileteceğim arkadaşlar. Ve benimle ilgili sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, laf uzatmadan hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.